Merhaba. C G T N Türk'te bu hafta ekrandan da göreceğiniz gibi tekrar Fahri Ürolog e, Hayrettin Bey'leyiz. Bir de gerçek üroloğumuz var, Alp Özkan. Çünkü iki ürolog arasında bir Fahri Ürolog tercih ettik bugün.
Fahri, ben mi oluyorum?
Fahri Ürolog.
O zaman şöyle bir giriş yapabilir miyim? Yine ben, yine ben, yine ben. Serenay Sarıkaya'nın.
Biz çömez diyebilir miyiz Alp?
E, neden demeyelim ki?
Çömez, çö, biz öyle deriz biliyorsun değil mi?
Ben çömez miyim şu anda hocam?
E, aramızda kaldığına göre.
Bu arada ben ikinizin arasında kaldım ve çok değişik bir şekilde oldu şu anda.
Ne dilek dileyeceksin? Şimdi iki tane.
Yani iki üroloğun arasında kalınca ne dilek dilenir?
Hocam bugün biz zaten.
Geçen hafta sen, geçen hafta ne konuştuk diyeceğim, ben konuşmadım. Çok sen konuştun. Geçen hafta ne konuştuk? Konuşamadık, sen konuştun. Bu hafta biraz biz konuşalım hocam.
Bak nasıl dayandım, cümleni bitirttim. Gördün mü nasıl dayandım?
Bu arada bu, bu bir gelişim.
Ya ben İkizler Burcu'yum, cerrahım, üroloğum.
Büyük gelişim.
Daha ne anlatayım? Ho, Lazım ben, Laz. Ben gerçek Lazım.
E sen gerçek, ben çakma lazım.
Ben nasıl durayım? Nasıl durayım burada?
Duramazsın sen burada.
Ya ya baş.
Ya sen şaka yapıyorsun. Sen hep konuş. Vallahi bak.
Hep erkek konuşuyoruz. Hatırlar mısınız?
Aha.
Çok eski bir tweet vardı. Yamuk yamuk penislerini Adriana Lima arıyorlar diye bir on yıl
Gerçeğini koyabilecek miyiz tweet?
Bir saniye, böyle bir tweet var mı ya?
önce. Adriana Lima gençti ama Adriana Lima yaşlandı şimdi menopoz döneminde. E, menopoz döneminde olunca bu sefer kadınların seks hayatıyla ilgili problemler başlıyor. Perimenopozal dönem diyoruz yani, bu menopozun başlangıç dönemi ama problemler oluyor. O problemler giderek büyüyor, sıkıntıya giriyor. Bizim karşımıza, ürologların karşısına nasıl geliyor bu hastalar?
Allah.
Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu. Sen görmüyor musun?
Evet evet.
Özellikle menopoz sonrası canımız okunuyor bu tekrarlayan idrar.
Östrojen azaldı değil mi?
Kesinlikle.
Dokular.
Östrojen azalıyor. Östrojen azalınca bizim e, pelvis aşağı bölge, güney bölgeleri diyeyim, güney bölgelerinde östrojen azalınca vajenin kalitesi azalıyor.
Yani
Vajenin kuruluğu başlıyor. O deri inceliyor. Kuvvet kaybediyor.
kadın yani diyor ki menopoza kadar süper melekler diyor.
E, dolayısıyla
Menopozda bir tek bozuldular diyor.
ah,
Yani biraz sıkıntı yaşıyor. <laughs> Kadınlar melektir yani.
Benim anlayacağım dilde.
Ben de evet çiçekler, melek.
Peki bir, bir soru sorabilir miyim? Çok kısa bir soru soracağım. Ürolog dediğimiz zaman sadece erkek değil mi aslında?
Ama çok ilginç işte bizim var ya pelvis bölgesi baksana. Hadi bir daha anlıyorum.
Pelvis.
hastalarının,
Transseks ameliyatı bile yaptık. Yani kızı erkek, erkek kızdan çevirme bile oldu. Yani biz vajinada rektoseller, sistoseller.
İki, ikisini de yaptınız mı? İkisini.
Biz o bölgedeyiz. Sadece biraz daha çişçiyiz biz. İdrar kanallarıyla çok uğraşıyoruz ama komşu organlara biraz iş yapmayalım mı?
Ha. Anı, ayrıldığınız nokta sadece it, o yok, anladım.
Tabii tabii.
Tamam.
Yollarımız değişiyor bazen.
kadınların menopozla birlikte östrojeni azalınca e, seks hayatı bitiyor. Özellikle tek eşli erkeklerin en büyük derdi bu. Seks hayatı bitiyor. Ya düşünsene, bir Ferrari'n var.
E ne yapacaksın? Aha bak evet nereden gidiyor.
Ferrari'n var ama yol yok.
Ben hep öyle derim.
Ya da hadi yol oldu, stabilize.
Hocamdan çok güzel bir şey aldım. Diyor ki erkekleri bir şekilde düzeltebiliyoruz da e, kadınlarınkini nasıl olacak?
Anlatsana.
Düzeltiyoruz işte, onlar için de uğraşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
E, ana başlıkları valla ben bile merak ettim. Sendeki şimdi olaylar.
Nasıl düzeliyor hocam? Onu anlatır mıyız?
Önce eksik hormonu yerine koyuyoruz. Eksik hormonları Bunlar bant olabilir, hap olabilir veya gerekiyorsa krem olabilir. Bir şekilde yerine koyuyoruz ama şöyle düşün. Ya elinin üzeri derin aşındı, inceldi, çatladı. E, elin çatlayınca o elini bir şekilde onarman gerekir. Kremler sürersin. Çatlayan el, buraya bir şey dokundukça sürekli canın yanar. Hatta krem sürdüğünde bile canın yanar.
Yani penis değerse çok çok daha iyi olur.
E, erkek çok iyi. Erkek erkekliğinin zirvesinde, testosteron tepede, sporunu yapıyor. Bir şekilde işte penis sağlığına çok iyi bakmış ama kadın menopoza girdim diye her seferinde ağrılı ilişki yaşıyor. Seks hayatı sırasında acı çekiyor. Acı çektiğin bir şeyi yapar mısın?
Peki hocam, demin bir şey fark ettim, onu sorabilir miyim?
Buyurun, konuşturuyor.
Kadın menopoza girdiği zaman aynı yaştaki erkeklerden bahsediyoruz. Erkek biraz, kadın menopoza girdiği zaman erkek bir tık daha büyük olmuyor mu kadından?
Genelde, genelde Türkiye'de biraz daha beş on yaş.
Standart. Değil mi? Doğru mu? E tamam, o nasıl erkekliğin zirvesinde oluyor?
Burası erkeğin menopozunun olmaması.
O da bizim başarımız yani.
Erkek sürekli çalışır.
Ha.
Menopoz ellili yaşların başı, bazen kırklı yaşların sonlarına doğru başlıyor. Ama erkekte bu testosteron hormonunun düşmesi, yaşadığı bu problemler daha geç ortaya çıkıyor. Testosteron üretimi durmuyor zaten. Sıkıntı burada başlıyor. Evet, kırk beşli yaşlardan ellili yaşlara doğru kadınlar yolu ayırmaya başlayınca da bu sefer problemler ortaya çıkıyor. Ya niye bunu açtım biliyor musun? Benim e, erkek hastalarımın problemi şu. Hocam sertleşme sıkıntım var. Neden var? Altına iniyorsun. Biraz kurcalıyorsun.
E partner de uyuyor artık.
Partner yok.
Aa.
Partner reddediyor.
Düzeliyor mu peki? Yani kadının hani bu krem sürünce oluyor mu yani?
Ne kremi sürdüğüne bağlı. Ya aslında işe, işe zamanında başlamak lazım.
Takip.
Niye biliyor musun? Ya lastik aşınmış, yolda gidiyorsun, arabanın lastiği aşınmış, lastik bitmiş. O lastik patlayınca o lastiği değiştirmek gerekiyor ama bizim değişecek bir organ yok.
Ha.
Dolayısıyla o lastiği aşınmadan korumaya başlamak gerekiyor.
Botoks gibi. Kırış kırış olduktan sonra gelmenin bir anlamı yok.
Güzel, fena değil, evet.
Çok mantıklı.
Ben de ben de giriyorum diye.
Bak bu, bunu da bunu da kullanabiliriz botoks ama
Yakalıyorum.
Çünkü ya şu atıyorum yani bana birisi böyle anlatmıştı.
kime anlatacağız diyelim.
Şöyle bunu bunu düzleştiremezsin ki.
Aa, bu da açma.
Bu düzleşmez. Bu biraz kırışıkken geleceksin. Aynı olay.
Çok yıprandıysa geri dönüş zor.
Hmm, güzel.
Yani bunun için işte kadın doğumcular bir takım e, flasterler, haplar veriyor.
Ben de medikal olayları
Buna biz hormon replasman tedavisi diyoruz. Ondan sonra uzun yıllar bir takım işte bu kadınların menopozda ateş basmaları, gece terlemeleri, yani bir kadın hastam vardı. Bana şey dedi. Yataktan kalkıyorum, uyanıyorum, kıyafetimi sıkıyorum, su akıyor. Nasıl yani gece terlemesi bu kadar ciddi mi diye kadın doğumcu bir meslektaşımla görüştürdüm. Uzattık neyse bir şekilde bir takım kremlerle çok geciktiysek de işte östrojenli kremler veya e, o bölgenin nemlendiricisi ama ilişkide ağrı acı yaşıyorsa kayganlaştırıcı jelle özellikle buradaki ağrı acıyı azaltıp aslında kadını tekrar ısındırmak gerekiyor bu işlere.
Gerçekten teknikler var. Şimdi şimdi şöyle bir olay var.
var mı?
Yani tren yolunun rayının yanında bir eve taşınıyorsun. İlk gün orada uyuyamazsın bile. Bir sene sonra geçtiğinde, misafirin geldiğinde sen hiçbir şey duymazsın. Misafirin bir anda ayağa kalkar tren geçerken.
Bağışıklık kazanmışsındır.
Bu reseptör hep bağışıklık kazanmışsındır.
Evet.
O, o yüzden bu vücut böyle şeyleri susturuyor. Mesela senin kolunu sıkayım böyle inanılmaz ağrır.
Bir çocuğun olsaydı oradan geçerken düşüyor olsaydı bir anda ona böyle dikkat kesilirdim ve o ağrıyı unuturdun.
Unuturdum.
Bu reseptör duyarsızlığı, bu vücut bazen bunları böyle, beyin böyle bir illüzyon yapar. E illüzyona girme işte partnerinde. Senin aşık olup sevdiğin hatun.
E şimdi
Onda da öyle. Bir tek erkekte mi oluyor? Kadında da böyle bir olay oluyor.
ha şimdi bir oraya girebilir miyim?
E çift terapisti kendi bildiklerini yaşayan.
Şimdi burada biraz şöyle kadınların tarafına geçeceğim ben. Çünkü tam bir erkeğiz ama şimdi hayır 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 hayır.
Korkudan yaptım.
Şimdi erkeklerde şey var ya, ya kardeşim papaz her gün pilav ye. Ya kardeşim o zaman kadın da yemez.
E kadın da yemez zaten gerçekten.
Hayır ayıp yani bu. Hani hani niye erkek olunca ha
Bir sinyal çaktırır. Kadın eksiği sinyal çaktırır. Der ki bak şöyle oluyor böyle oluyor. Şöyle oluyor böyle oluyor. Kadını burasına getirtmeden bir şeyleri değiştirmek gerekiyor.
peki çok net bir sorun var. Ne resept ne dedi bir şey resept?
Reseptör duyarsızlığı.
Tamam. Kadında da var mı reseptör duyarsızlığı?
Kadında da var. Bütün canlılarda var.
Anlayabiliyor musun peki reseptörün duyarsızlaştığını?
Kadın sana biraz hissettirmez mi? Kadın illa bir şey der. Kokundan der, yaklaşımından der.
Hisset. Neden?
İlla ki bir hissettirir. Erkekte şu olmayacak. Erkek çok duyarsız adam olmayacak. Tamam sen artık tren sesini duymuyorum diye artık tren de geçiyor mu diye bir bak.
Duymuyorsun ama
Bir bak artık.
bravo, aynı kafadayız.
Yani onun bir titreşimini biraz hisset.
Evet.
Ona göre bir tedbir al artık. Biraz da etkilen yani. Ondan hatta krizi fırsata çevir.
Ha.
Hepten duymamazlığa değil. Ne güzel ya. Şuradan da bir hareketli hayatım var. Sosyal bir olay var. Tren geçiyor. Biraz izleyeyim. Neler oluyor, neler bitiyor diye bak.
Bravo. Ama Türkiye'de çok duyarsızlık var bu konuda. Treni bir unutmuş adamlar.
Trenden kaçmaya çalışan hala ondan duyarsız, onu görüp oradan o krizi fırsata çevireceğine. Çünkü sen ona orada evin o, yuvan. İki dakikada hemen değiştirmek mi istersin? Kurduğun düzeni yine oradan keşifle biraz tad almak mı istersin?
Evet.
Değil mi Alp? Tad almak için, aa buyurun efendim döndük.
Aldın yürüdün. Yok, heyecanla dinliyorum.
Tad almak için neler yapabiliriz?
Tad almak için bir sürü şey yaparız. Peki ben sana soracağım.
Aslında anlattın.
Sana böyle gelen hastalar, ya benim araba gitmiyor çünkü yol yok dedi.
Aa bak şimdi.
Ben de ne yapıyorsun?
Ben gerçekten çiftleri düşünüyorum. Mesela bana bir kere penisi araba olarak hani artık eşleştirdik. Küçük dedi, o dedi, bu dedi. E ben hemen partner. Hemen kadın doğumcuya paslama partneri erkek. Ebru Alper hocamızla konuşurken ki vakam aslında bu. Önceki videolarda. Kadında bütün, kadın doğumda bütün işler bitti. Erkeğe bir operasyon yapmama gerek kalmadı. Olaylar oradaymış. Yani büyütme, sertleştirme, bilmem ne yapma falan değil.
Peki.
Kadında bitti, olayları hallettik.
Kadında mıymış?
Erkekte bir işlem yapmadan çözdük.
Bir başka soru. Fransa'da ne yapıyorlar biliyor musun?
Tamam, merak ettirdin şimdi.
<clears throat> Partner değiştir diyorlar. Diyor ki yolda en yakın arkadaşını görüyorsun, kadın veya erkek, ve yanında tanımadığın birisi var. Asla başını yukarı kaldıramazsın diyor. Başını öne eğer ve önüne bakarak geçersin diyor. Çünkü bu legal diyor. Herkes bunu yapabilir diyor.
Neyi?
Biz de ona saygı göstereceğiz diyor. Partner değiştirmek kadın veya erkek için. Hatta hatta ee, Bildiğim kadarıyla erkeklerin uzun vadeli metres adı verilen işte sevgililerini kadınların da tasvip etmesi gerekiyor.
Ama bunu bu basite kaçmak değil mi? Bu biz herkesin bilebileceği bir şey.
Aynen. Çok basit. İlk kaçılan.
Sıkıldığımda kaçtım.
Evet. İlk.
İlk kaçılan iş.
Bunun için işte bir takım şeyler var. Onu ama oturup partnerlerle konuşmak gerekiyor. Kadınlara bunu anlatmak gerekiyor.
Bu terapi yapması lazım değil mi?
Yani sadece terapi değil aslında, vajen sağlığına bakmak lazım. Yani özellikle menopoz sonrası vajenin hali soluyor. Bazen kıpkırmızı oluyor, böyle bir e, sinirli mesane deriz. Hani mesane içerisinde kanama odakları vesaire görürüz ya. Vajen bazen böyle oluyor. Kadınların vajinal muayenesini yapıp bir kontrol etmek gerekiyor. Çünkü vajen sağlığı aslında bizi çok ilgilendiriyor. Niye? Çünkü üretra, o mesane idrar torbasının çıkışındaki küçücük boru, tüp. Vajen sağlığı ne kadar kötü olursa üretra sağlığı o kadar kötü oluyor.
İdrar tabii ki hep enfeksiyonlar, sıkıntılar, ödemler.
Sonuç?
Sık sık idrar, idrara gidiyorum diyenin bazen vajinasından gelen bir mikrop veya anatomik bozukluk olabilir.
E, o niye oluyor? Çünkü östrojen azalıyor. Östrojen azalınca ya vajenin içerisinde bir takım salgı bezleri var. Bunu bir e, vaha içerisindeki göl gibi düşünebilirsin. O göl oranın nemini sağlıyor. Orada da laktobasil dediğimiz basiller var. Vajene o asidik, vajenin koruyucu maddesini veriyor.
Peki senin konvansiyonel silahlarınla, nükleer silahların, onlar böyle en güçlü silahlarınla diğerleri nelerdir?
En güçlü silahlarım. Ya bir kere kadınlara mutlaka gerekiyorsa hormonoterapi başlıyorum. O hormonoterapi sonrasında da e, devam eden ilişki sırasında kayganlaştırıcı jel öneriyorum. İsteyenlere oturup konuşup vajen sağlığını geri döndürebilmek için vajinal lazer yapıyorum. Yani sen az önce ışın kılıçlarından girdin.
Ama yine de araya giriyorum. Genç kadınlarda da sonuçta Türkiye'de inanılmaz sıkıntı var. Biz de kültürel olarak, seks eğitim olarak hep sıkıntıda değil miyiz? Sonuçta onlar da hani biraz daha acemi kaçtıkları noktada kötü bir seks deneyimi, cinsellik, hani cinsellik de seks ayrı bir şey olarak al- alıyoruz. Hani bunların her ikisinde de farklı kötü yollarda oldukları için kötü yol şu, hani bilinçsizce yapılan, biraz da hani kapalı toplumun verdiği koruyucu bir takım yaklaşımları oluyor. Orada da bazı sıkıntılar yaşanıyor. İlla menopoz dönemi mi? Gençler, genç kızlara da, orta yaşlı kadınlara da mutlaka bir yaklaşım olmayacak mı?
Ya buradaki en büyük sorun aslında Miraç, e, bizim cinsellik eğitimimizin eksik olması. Bu okulda verilmiyor. Ben erkek veya kadın fark etmiyor. Sağlıklı cinsel hayat nasıl olmalı? Bunun eğitimini vermek zorunda kalıyorum. Bunu vermekten sıkıntı duymuyorum ama tek tek bunları atma, anlatmak gerekiyor. Çünkü bazı tabu kelimeler var. Bu tabu kelimeleri bile kullanmak karşındakini rahatsız edebiliyor ama sen ne kadar rahat anlatıyorsan bunu, ne kadar rahat penis, vajen, vulva, anüs, anal, seks vesaire bunları söyleyebiliyorsan karşındaki de o kadar rahatlıyor. Benim bir e, Instagram'da e, konuşmam var. O konuşma içerisinde işte bu tabu kelimeleri sırayla sanıyorum, sayıyorum. Penis, vajina, seks, anüs, anal vesaire.
Bir arkadaşım on dakika sonra mesaj attı. Senin yüzünden dedi şu an dedi caddede dedi işte kafenin ismini söylemeyeyim kafede dedi herkes bana bakıyor çünkü o videoyu şöyle bitirmiştim.
Instagram'a.
Şimdi ayağa kalkın ve bunları söyleyin. Delinin tekidir ayağa kalkmış bunları söylemiş.
İyi.
Söylemiş mi?
Arkadaş zaten geçen Karacaahmet'te beraber görmüş.
<laughs> Karşındakiler.
Gördünüz değil mi?
Beraber, beraber hepsini söyleyince.
<laughs> Ya bu bunları böyle bir şekilde söylemek bile çok zor.
Biz Hayrettin'le okul açacağız zaten.
Evet.
Hayrettin okulu.
E, hayrettinoloji.
Hayrettinoloji diye bir şey var. Üroloji ve hayrettinoloji öyle programımız var.
Peki hocam biz kafama takılan bir şey onu da sormak istiyorum. Bu erkeklerde prostat var ya.
Bir arkadaşlar.
Kadınlarda şey oluyor mu? İdrar sıkışıklığı. Yani kadınlarda prostata benzer bir şey oluyor mu?
Prostata benzer bir şey olmuyor ama işeyemeyen kadın problemi var. İşte bu da menopoz sonrası başımıza gelen hadiselerden bir tanesi.
Koca bir bölüm.
Öyle mi?
Kadın işeme
Kadın
Bu, bu ayrı bir şey mi?
diye koca bir bölüm var.
işeme disfonksiyonu, kadın ürolojisi bölümü ya işeme disfonksiyonu en büyük dert. İşeyemeyen kadın işeyemediğini bilmiyor. Şimdi kadınlar beni çok iyi anlayacak. Tuvalete gittiniz, işemeye başladınız. Şır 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 şeklinde geliyorsa bu bir sorun. Kadın işediği zaman şar diye işemeli ve bitirmeli, boşaltmalı.
Hocam.
Uzun sürmeyecek, zor başlamayacak, yaptıktan sonra içinde kalmış gibi olmayacak.
Oh ben rahatladım be.
Kesin bir şey vardır.
Şar dediniz hocam.
Yapacak, bitirecek, bir de bir saat sonra, yarım saat sonra bir daha tekrar.
Şar. Şar.
Bak çok önemli bir şey daha var. Benim için önemli sorulardan biri.
Güzel konuya girmedim mi ben? Demin güzel konuya girmedim mi?
Çok güzel gerçekten yani.
Ya ben de bak iyi pas atıyorum size.
Fahri ürolog.
Başkan gerçekten çok başarılı.
Lütfen.
Ürolojide kalpten konuşmadığımız kadar güzel bir şey geldi.
Ben Fahri değil, Hayri üroloğu.
<laughs> Oo!
Oo, bu kötü şaka için özür dilerim.
Bu okulumuzun adlarından biri de olabilir.
Hayri ürolog, hay, Hayri.
Şimdi en önemli soru geliyor. Bak benim için çok önemli bir soru. Kadını hemen test ettiriyorum. üç dört tane kadınla oturuyorsun veya ailenlesin. Ama üç dört tane kadın daha iyi niye? Kendi ebatlarında, kendi içebilecekleri şeyler aynı gibi. Kahve, çay, su bir şeyler içiyorlar. İlk veya sık giden sen misin? Hemen Alp Özkan veya bana geliyorsun işte.
Aa, güzel.
İlk veya sık giden. Çünkü kendini kendinle kıyaslama. Ben iyiyim diyor. Nereden biliyorsun üroflometrini değil mi? Nasıl işeme, içeme basıncını? Diğer kadınlara bir bak. İlk mi gidiyorsun? Sık mı gidiyorsun? Yaptıktan sonra içinde kalıyormuş gibi oluyor mu? Günde bir veya iki kere bir şeyler var. Gel şimdi koca liste. Nereden burada anlatalım hepsini? Çok zor.
Ben daha kötüsünü biliyorum ya. Bir hasta bana şöyle geldi. Kocam gibi işemeye başladım.
Beni göster.
Nasıl ya dedim.
Ne demek o?
Kocam prostat ilacı kullanıyor. Ben de onun gibi işiyorum diye.
Gece üç defa kalk, iki defa kalk.
Aa,
Bir kere git yetmesin bir daha git.
gece.
Üretra darlığı mı olur, enfeksiyon mu kaptın, mesanen mi bozuk? Değil mi? Bir sürü şeyimiz var.
<laughs> Bir sürü problem var. Bir de işeme alışkanlığı.
Peki şimdi mesela e, cinsel hastalıkları işte idrarla, çubukla değil mi? O ince iğneyle anlıyorsunuz.
Ay.
Peki prostatı nasıl anlıyorsunuz?
Bir arkadaş için yaptım. Prostatta aa, konuğumuza soralım.
Hayır.
Bir sen söyle bir ben söyleyeyim. Ben diyeyim ki kanser için P S A diyeyim. Abi o da anlamıyoruz. Yani kanser iyi bir tarayıcı şey.
Hayır. Ben hastayım dedim ki ya ben sık çıkıyorum. Bunu nasıl anlarız hocam yani?
E aslında kişiyi kendinden iyi tanıyan kimse yok. Şimdi bana geldi oturdu yarım saat içerisinde benimle konuşurken benim onu tanımam mümkün değil. Sen ne yapıyorsun, nasıl işiyorsun diye o alışkanlıkları soruyorum. Yani gece kaç defa işemeye kalkıyorsun? Gece işemeye kalkmak normal değil bir kere. Gece işemeye kalkıyorum diyorsa bir insan burada bir problem var. Buradan başlaması lazım.
Tabii uykunu bozuyor.
Peki gece işemeye kalkıyorsa belki de ilaç içti bol suyla, o da olabilir.
Ortalama bir mesane dört yüz beş yüz cc idrar depolayabilir.
Ha.
Bir bardak su ne kadar? iki yüz cc.
İki yüz.
Ha, ürolog biliyor.
Bak neler biliyorsun. Şu bak şimdi plastik bardaklar var ya, su çok önemli. Hemen araya girdim.
Niye?
otuz saniye hemen Alp Özkan'a vereceğim. Sorularını da vereceğim. Plastik bardak yüz cc. Normal su bardakları iki yüz cc. Onu niye bu kadar iyi biliyoruz? Çünkü su çok önemli. Kullan. Bazen suyla kendini terbiye et. Bazen tek böbrektir. İnanılmaz bir şekilde öbür böbreğini korumak, tek böbreğini korumak için aşırı yükleniyordur. Bunları böleceksin. İki böbrekte ne kadar içeceğini bileceksin. Bazen işemeyle ilgili küçük sıkıntıların vardır. Uykuya yakın iki saat öncesinde içmeyi ver.
İçme tabii.
Sonra gün içerisinde böl. Değil mi Alp Özkan?
Doğru.
Kesinlikle. Sen ne kadar su içiyorsun Hayrettin? Anlat.
Ben sabah ben sabah kalkar kalkmaz su içiyorum. Ben geceye bırakmıyorum. Hatta akşam dokuzda bırakıyorum su içmeyi.
Çok iyi.
sekizde. Geçme.
Ge- yani
Fena değil. İşe
İyi.
işeme
miktarına bakarsın.
Ama sabah uyanır uyanmaz hemen temiz su alıyorum. Yani bayağı üç bardak içiyorum.
mantıklı peki. Ee, niye güne dağıtmıyorsun bunu? Günde ne kadar su içiyorsun? iki litreyi buluyor musun?
Aslında bu da tehlikeli, doğru.
Evet,
Çünkü
Yani tek
güzel oldu.
niye? Zaman bulamam diye sabahtan içiyorum ama bu da yanlış.
tamamını bir seferde alıyorsan zor.
Zor
Taksit taksit almak
İlginç insanlar.
zaten, ne oluyor?
lazım.
İçiyorum. E, toplantılarıma çıkıyorum hemen geliyor tabii yani.
Sende de bu dediklerimizden biraz varsa Amerika'ya gitmeden önce gel istersen.
Yandık. E, bir geleyim o zaman.
Tabii tabii. Ultrasonla bakacağız.
Biz çok şanslıyız. Niye? Bizim organlar hep ulaşılabilir organlar. Prostat da en kolayı. Ya bir organ düşün, karaciğer. Karaciğere nasıl elleyeceksin, dokunacaksın? Sadece parmakla kanserlerin yüzde altmışını sadece bir parmak muayenesiyle tanıyabiliyoruz.
Nasıl dokunacaksın?
Bu iş kolay. Neden kolay? Çünkü direkt doku üzerinde dokunabileceğimiz bir yerde. E bir de şöyle bir şey var şimdi. Bundan daha hassas bir ölçü yok. Son üç dört yıldır M R kullanıyoruz. M R işte prostatta yeni yeni e, çok böyle olumlu sonuçları bize bilimsel olarak da ortaya çıktı, yeni gelmeye başladı. E, M R'ın gelişimi ne kadar? Son beş yıl, on yıl. Hadi M R'ın ilk bulunduğu tarihi sayalım. otuz yıldır, kırk yıldır M R'ı geliştiriyoruz. Parmak kaç yıldır gelişti? Milyonlarca yıldır.
Aa güzel.
Parmakla neler bulduk?
Hassasiyet.
Çok güzel ve hassas.
Parmakla biyopsiler aldık. Bize bile denk geldi o. Hani bazen en yaşlı ürologlardan duyar, duyardık. Kamera yoktu. Biz gözle bile yaptık aslında. Biz ne kadar yaşlanmışız. <laughs> Bize endovizyon gelmeyen gözle ameliyat yaptığımız ki yani kamerayı takarız burada izlenir. Parmakla biyopsi bile aldığımız var. Şimdi tabii yüksek teknolojilerde bir sürü şey yapabiliyoruz.
Gerek kalmadı tabii.
Ve son bağlayacağız. Son iki üç dakikamızda neler konuşacağız efendim.
Son iki üç dakika efendim.
Hayrettin, gerçekten inanamıyorum sana.
Çok makara kikiri yapacağız dedim. Artık hakikaten çok da güldük ama efsane sorular sordun ha.
Abi nokta atışı sormadım mı?
Ya gerçekten senin şu pratik zekanı çok seviyorum yani.
Nokta atışı yani daha açık konu açan sorular sordum yani.
E tabii biraz daha konu açalım.
Boş sorular sormadım.
E başarılıydı.
E, teşekkür ederim.
Fahri Ürolog boşuna almamışsın o.
Hayır, Hayri Ürolog.
Hayri
Fahri değil,
Hayri Ürolog.
Ürolog.
Abi çok
Hayri
Hayri Ürolog.
iyi.
Ürolog
Hayri.
Peki seks okulu açacak mıyız?
titri.
Tövbe tövbe. Sihirbaz Okulu gibi oldu bu şey. Neydi Sihirbaz Okulu'nun filmi?
Anlatacağız, edeceğiz. E Hayrettin, şimdi bunu izleyen kurumlar, üniversiteler, liseler.
Harry Potter gibi bir şey mi bu?
Ben bir sürü lisede eğitim danışmanlığa gidiyordum zaten. Enfeksiyonlar, seks eğitimi falan vermeye de gidiyordum. Yani özel okullarda daha çok, devletten öyle bir şey gelmedi ama hani bir sürü kurum ve kişiler, okullar talep edebilir. Oralarda bir sürü şey anlatabilecek durumlar olacak.
Yani ben de hocama biraz katılıyorum. Türkiye için ne yazık ki erken biraz daha yani.
Düşünsene bunları anlatacaksın.
Yani çok keşke.
Bunları bilgilendireceksin.
Geç bile kaldık aslında.
Ama nasıl olacak?
E çünkü biz hala şunu düşünüyoruz. Ya bu ülkede çocuklar seks yapmıyor. Ne yazık ki.
Kim?
Böyle bir, böyle bir gerçek var.
H P V'yi anlatsak bile, H P V'yi bile
Eğitim almadıkları için yapıyorlar.
H P V.
kurtarsak, H P V de H P
Kesinlikle yeter.
Şu anda çok gündemde değil mi?
V.
Aynen.
Aşısından tut, A E C C'sine, yakılma tarzından tut. Bence sen bile lazerle yakıyorsun değil mi? Artık eski yöntem, kriyolar,
Kalmadı.
Eski yöntem ne?
miriyolar. Beni bir kere sen linçlemiştin. Kriyoya ben düşmanım. Bakalım Alp düşman mı? Yani dondurma tedavisine.
Ben, ben değilim. H P V tedavisinde özellikle yeni başlamış küçük takip ettiğim hastaları, sürekli gördüğüm hastaları diyor ki üç gün önce fark ettim.
Hı hı. Ha, güzel.
üç gün önce fark ettiği şeyleri yok etmek için birebir. Kriyo dediğimiz şeyi anlatmıştın hatırlıyorum. Sili donduruyoruz. Dondurunca o hücrenin içerisindeki su donuyor, bıçaklar gibi etraftan böyle su, buz molekülleri çıkıyor.
Bir de dibe de ulaşamıyorsun.
Küçük olduğunda ulaşabiliyorsun. Ama lazer, lazer tabii ki hayatımızı değiştirdi.
Bravo, bravo, güzel, evet. Lazer mühürlüyor yani, biliyor musun?
Çünkü inanılmaz iyi sonuçlar alıyoruz.
Çok.
Tek seferde biten çok fazla hasta olmuyor ama büyük bir kısmını temizliyor.
Ama A E C C'sini vereceksin onda. Sigarayı keseceksin, tıraş olmayacak, gece iyi uyuyacak, sağlıklı yaşayacak, kabız kalmayacak. En çok Alp baksana buradan da bence kesinlikle tecrübem vardır ama kabızlık artık birinci beyin mi, ikinci beyin mi, bağırsaklar dediğimiz olay mutlaka immün sistem için bağırsaklarda bağırsaklar.
Bağırsak. Kesinlikle.
H P V için ayrı işler yapacağız bak Hayrettin, sana bir tane senden isteğim yani.
Mikrobiyata.
Biz ölürüz, kalırız, gideriz evladım.
Bana mı bırakıyorsunuz bu şeyi?
H P V'yi Türkiye'den kurtar, sil.
Yani ben mi ben mi kurtarayım?
Hayır.
Gelecek o ünlü aşı Hayrettin'e diyecek ki yüzümüz ol diyecek. Hayrettin yüzü olurlarsa ben o aşıyı biraz daha yazacağım, biraz daha göstereceğim. Çünkü ona bir görev verdik. Türkiye'de her gittiğin yerde H P V niye biliyor musun? Bir odaya gir yirmi kişi var. Çoğunluğunda var. Ya vardı, ya var olacak, ya o anda var.
Hocam beni H P V'nin yüzü mü yaptı?
Oranları söyleyeyim mi?
Ama sen Türkiye'yi kurtaracak olan kişi olarak yap.
Ben daha böyle güzel bir şeyin yüzü yapsaydım beni.
Ter, neden?
H P V'nin yüzü mü oldum ben?
Tertemiz insan olarak.
Ya teşekkür ederim.
Abi ben sana ata imza atmışım. Ben zaten onu vermişim.
Sağ ol.
Bizim bizim servisten çıktı Hayrettin.
Teşekkür ederim ama H P V yüzü oldum.
Bence H P V, H P V aşısının yüzü olmak lazım ve kesinlikle şöyle bir şey var.
H P V'nin yüzü. Her seksin yüzü.
on kişiden sekizi zaten hayatının bir döneminde H P V ile karşılaşıyor. Dolayısıyla cinsel aktif herkesin aşı olması lazım ya.
Tabii.
Aşı karşıtları beni linç etsin önemli değil ama
İlk beş ülke nasıl eradike etti? beş ülke,
neredeyse evet bitti.
Kim?
beş ülke işte Almanya, Avustralya, onun isimlerini, o beş ülkeyi çok iyi biliyorum.
Ne yaptı bunlar?
Şimdi yirmi ülkeye çıkmıştır.
Ha.
Bunlar aşıları daha on üç on dört yaşlarında başladı gençlere.
Süper. Ama abi işte.
Şu anda öyle bir dertleri yok.
Ya bizim elimize dokuz, bizim elimize dokuzlu aşı yeni geldi. Bir yıldır elimizde var. <clears throat> Adamlar bunu yıllardır yapıyorlar ve bu sayede de sorunu çözdüler. İşte bizim de ihtiyacımız var.
Nerede eleştirmedim ama Alp, biliyor musun? Ben biraz sevindim. Beni geri kafa bulacaksın. Ben bakanlığı bu yönden sevdim. Biraz dikkatli bir şekilde aldılar. Ben beş on sene önce ilk çıktığında ben de korkuyordum ve yapmıyordum aşıları, yaptırtmıyordum. Bak bilimsel yayınlar arttı.
Söylemiştim bana aynı.
Şimdi yeterince oldu ama farkında mısın? beş on yıl önce bu kadar yayın var mıydı? Bu kadar bu kadar böyle kendilerini cengaver gibi ortaya çıkaracakları bir olay yoktu.
Bu yıl konuşulmaya başlandı bu arada aşı olayı <clears throat> çok.
Şimdi benim
Bir ara felç bırakıyor falan dediler değil mi? Çok yanlış bilgiler bunlar.
onu çok bak her hafta laf atıyoruz. O hoca bizim benim kafamı kıracak. Yani felsefik yönden de saygı duyduğum hocadır.
Yanlış bilgi değil mi bu?
Canan Hoca kafamızı kıracak.
Ne diyor Canan Hoca?
Siz kimsiniz oğlum benim yanımda diyecek. E Canan Hoca felç bırakıyor diyor aşılardan.
Ama değil.
Bir kere daha gösterilememiş. Ben de korkuyordum tamam ama korkmak da bilim bambaşka bir şey. Alp de çok bilimsel adamdır, severim. Hani Alp bunu anlatsın lütfen. Hani korkmak da bilim yanına konulacak iş değil.
Ya, aşıları anlatmaya gerek var mı? Çok uzun hikaye ama ya sonuçta yıllardır yapılan aşılar. Hepsini geçtim. Ya çiçek diye bir hastalık var. Çiçek hastalığı dünya yüzünden silindi. Ve silinmesini sağlayan şey anneler, babalar, aşılar.
Aşı.
Yani anneler şu, evet iz bırakan.
Şu iz bırakan. Annemde de var.
Sizde var mı? Bizde yok. Yani kocaman bir iz bırakan bu aşı. Eradike etti. Yani kazandırdığı ömür, koruduğu hayatları düşünürsen hiçbir aşının birbirinden farkı yok ki.
Tabii.
Eski aşılara göre bu yeni aşılar çok daha üstün teknolojilerle yapılıyor.
İşte diyelim yalancılar.
Dolayısıyla ben aşı destekçisiyim.
Ben binlerce H P V hastası görmüş biriyim. Herhalde abartmama gerekiyor. Yani eski geçmiş dijital dünyadan tut yorum yazanlara kadar bile saysan bin kişi oradan çıkar zaten. Ben daha hiç görmedim. Belki yirmi yıl sonra mı yapacak? Benim şu anda yani aşı yaptığım kişi kanserden ölmesin. yirmi sene sonra küçük bir felç yaşıyorsa bir tanesi o da. on binde bir mi, yüz binde bir mi? O yüzden kusura bakmayın. Batı tıbbının öyle her türlü şey zaten güvenli olmaz. E bıraktım mı bu kadar çok nüfusu da barındıramazdık. Batı tıbbının getirdiği avantajı da var, dezavantajı da var. Hayrettin'e çok teşekkür ediyorum. Sorusu var.
Sorum yok.
<laughs> Ha, Doktor Alp Özkan, Doktor Alp Özkan Anadolu yakasında.
Sorum yok. Ben sorularımı sordum.
Allah'tan Avrupa yakasında değil, zaten çıkarmazdık o yüzden.
<laughs>
Rakibimiz oluyor bu sıra. <laughs> Anadolu yakası tabii ki.
Ha, Avrupa, Anadolu.
<laughs>
E, her yakaya bir tane lazım. O işte o yüzden getirdik. Üç ürolog, Hayri ürolog, Doktor Alp Özkan, ben Doktor Miraç Turan, Doktorun Stüdyosu C G T N Türk'te öbür hafta görüşmek üzere, gelecek hafta görüşmek üzere.
Ben de Yalova, Yalova bölgesinde bakıyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, teşekkürler.